<clears throat> Şuradan yaparız ya. Şey yaparız şuradan sohbeti. Şey yapsanız çekseniz.
Dur seni.
Oğlum benim ses düzelmeyecek mi ya?
Düzeliyor düzeliyor sonra. Oğlum ben sana bıldırcın yumurtası yesene.
<laughs>
Vallahi diyorum ha.
Bıldırcın yumurtası.
Süper geliyor biliyor musun? Abi bıldırcın yumurtası bal.
Bıldırcın yumurtası. Bıldırcını kim bulmuş da biz yiyeceğiz ya?
Lan yumurtasını al oğlum BİM'den işte.
Değil mi?
Hı.
Şunu bir şey yapalım.
Onu canlıda mısın?
Evet. Gencolar.
Evet arkadaşlar, bugün canlı yayında bir misafirimiz var dedik. Geç otur bakayım hadi. Kendisi altıncı. Gerçekten altın yatırımı konusunda uzman.
Yanlış video açtınız ya. Siz bu niye videoyu açtınız?
Pardon.
Ben gidiyorum.
Hemen gitme.
Nereye gidiyorsun ya?
Gidiyorum ya, çıkıyoruz.
İyi tamam.
Ya 2-3 altınla alakalı birkaç yorum yap da öyle git.
Tamam görüşürüz.
Ben yorum yaparsam.
Bilerek arkadaşı getirdik arkadaşlar bu akşam. Çünkü bize çok altın ve gümüş soruluyordu. Altın ve gümüş sorusunda uzman bir arkadaş. Kendisi de yani tam altın rafinerisi personeli diyebileceğimiz bir arkadaş. Orada çalışıyor. Sürekli hem İstanbul altın piyasasını hem de Ankara altın piyasasını çok iyi takip ediyor.
Dur ya bir dakika. Altın ne olur? Çin alt tatili var demiş birisi.
Çin tatili.
Altın baronu mu diyor öyle.
Altın baronu değil.
<laughs> Niye kaçıyor?
Hocam gel. Hocam buyur.
Tamam neyse git ya.
Arkadaşımızın adı Buğra. Buyur.
Şurada yorumlar burada reis. Sen anlamazsın peki.
Konuşabilirsin.
700 kişi var. <laughs> Yorum yapmak istersen gel bak.
Bir iki dakika konuş öyle git istersen.
Adam babaanneni mi çağırdınız diyor birisi.
Yok vallahi. Yalandan mı?
Yalandan değil oğlum, adam akıllı.
Hayır ya. Baya baya altınla alakalı.
Ya neyse konuşmasın ya.
Altınla alakalı.
Kardeşim görüşürüz, dikkat et kendine. Hadi sağ olasın.
Allah'a emanet olun.
İyi hadi görüşürüz bakalım.
Adem Bey görüşürüz.
Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Selamlar Buğra hocam diyor yazmış birisi. Bu kim lan?
Aa, direkt tanıyorlar bak ha.
Çilleli Lop. Buğra seni biliyorlar.
Birisi para gönderdi Buğra sana.
Kim o? Buğra diyen kim? Kısa vadede çekilme olur mu? Çin tatili var diyor. Kim ki?
Para mı attılar?
Yok şu bak birisi Buğra yazmış. Nereden biliyor oğlum senin ismini?
Çilekli.
Çilekli Lop. Kim o? <laughs> Neyse hadi git sen.
Netket ekran görüntüsü 59 geçiyor.
Şimdi kaç kişiyiz? Oha ne ara 1000 kişi olduk ya maşallah.
Akan'a bir bakalım. Akan'da ne oldu?
Hocam ismini siz dediniz diyor.
Akan'ı akıttılar galiba.
Ha, lan ben de diyorum nereden bildiniz ya ismini. <laughs> Evet arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz ya. Nasılsınız? Görüşemiyoruz bayağıdır. Yaklaşık 8 saattir <laughs> görüşemiyoruz. Netket aldınız mı diye çok soran var ya.
Hocam gelmedi, emir gerçekleşmedi.
Bugün al bugün.
Bakalım gelecekmiş gibi bir bakalım karanlık odada ne olacak?
Evet bitti.
Evet, şu an kapandı bakalım.
Kapandı. Ya bir şey diyeceğim ya. Akan'a ne yaptılar son dakikada ya?
Taban mı oldu hocam?
Abi 158 yok taban olmadı da 158 milyon işlem hacmi var ya. Şaka mı bu ya?
Evet, 4-5 kere el değiştirdi piyasa tahtaya.
Netket'e karanlık odada bir şey bekliyor musunuz? Ben beklemiyorum arkadaşlar. Ben hiç kıpırdama beklemiyorum.
Bence de olmaz gibi görünüyor ama eğer olursa alış fırsatı verecek.
Çünkü satan... Aynen. Eşinden korkan tam liste buradayız hocam. <laughs> Hoş geldin kardeşim. Evet sevgili arkadaşlar. Valla ZGO'da 35.80 olmuş. Bir şey oldu. O 101 olmuş.
Endeks ne oldu? Endeks nerede hocam?
Ahmet satmış.
Ben bir su alıp geliyorum.
Endek.
Ahmet satma. Ahmet'e sattırmayacağız bugün. Bugün Ahmet'e sattırmayacağız.
Netket yine aynı olacak. Dünkü gibi gör. Ben zannetmiyorum ya. Ben zannetmiyorum. <clears throat> Kurumsal satışı oldu, ben görmedim. Bütün hanımcılar burada. Evet, hanımlarımızı sevelim. Kadınlar başımızın tacı arkadaşlar. Onlar olmasa ayvayı yeriz değil mi? Abi ne yapacakları belli olmaz. Sağ gösterip sol çakıyorlar demiş. 1300 kişiyiz bu arada. Hoş geldiniz dostlar. Evet. Kardeş senin borsadaki yorumun biraz önceki altıncıydı. Bu neci?
Adam iyi benim kartı da alıyorum oradan.
<laughs> Görüşürüz. Tamam kardeşim görüşürüz.
Ben Aselsancıydım kanka. Çıktım oradan.
Sen de Aselsancıydın. Akan'ı kaç kişiyiz? 1300 kişiyiz ama maşallah be.
O kadar takipçi yok la ama. <laughs>
O kadar takipçim yok mu? Oğlum bizde 82 bin takipçi var. Sen bizde şu an dalga mı geçtin yoksa?
Ha.
Kardeş görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim her şey için.
Eyvallah. Kendine iyi bak.
Size.
<clears throat> Millet şimdi ne yapıyorsunuz, ne iş yapıyorsunuz? <laughs> Hepsi şu Ufuk, şu kapıyı bir kilitle ya.
Oğlum kilitlesene kapıyı Ufuk ya. Vallahi.
Burayı mı?
Çıkacaksan şey yap da çık. Ama yok yok, orası bozuk ya, kilitleme.
Oo, Pegasus 217 o. Ne oldu lan endekse? Olan bir şey.
Neyse hadi durun ya. Sohbeti unuttuk ya.
Durun oğlum bir.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir ay sonra
Lan NK 101 olmuş. Ne oldu lan buraya? Of.
karanlık odada muhasebeciler demiş. Yok be.
Aston aldım biraz.
Astor mu aldın? Hayırlı olsun.
Benim günlük neyse.
Tam borsacıyız ya, yemin ediyorum.
Oh, çok iyi.
Çok iyi.
Evet sevgili arkadaşlar, birazdan açılacak. Netket'i bekliyoruz. Diğerlerine de bakacağız. İyi yayınlar. Çorbamı pişirirken yorumlarınızı dinliyorum. Hiç kaçırmadım diyor. Of.
Nasıl olur lan?
Nasıl oluyor ya? Yanlış gösteriyor ya. Bende de eksi 20 gösteriyor. Aleykümselam. Saymalalon. Hoş geldin kardeşim. Aselsanca arkadaşın fikrini alsak.
<laughs> Sen sence
<laughs> Onun hiç fikrini almayalım. O da zarar etti geçen gün zaten.
Yok lan, ben zarar etmiyorum da. Bekliyorum sadece.
<laughs> Kârdan zarar değil.
Netketler, emirler bekliyor.
Netket ben iptal ettim ya.
İptal mi ettin?
Meslek nedir kral ekip? Vallahi biz borsacıyız ya. Ali abi hoş geldin. Bayram hoş geldin. Hocam mesleğiniz nedir? Borsacıyız. Borsa dükkanımız var. Ulus'un göbeğinde borsa dükkanımız var. Karanlık oda orası mı? Aa, bura şu an çok karanlık. 5 geçeyi bekliyorum bu arada arkadaşlar. 6. ne düşünüyor? 6. gitti ya. Bizde her türlü var ya.
Netket'te ne işleşiyor?
Her çeşit var. Mesela yanımızda bir tane arkadaş var, o da analizci.
2000 lot satılıyor.
O da analiz yapıyor.
Analiz, oralist.
<laughs> Analist, oralist.
Şimdi 2170 lot satılıyor.
İyi güzel.
Tavanda 23.7 milyon görünüyor.
Aynen. Hangi aracımda kurumda çalışıyorsunuz? Biz borsacıyız abi. Kurumda çalışmıyoruz.
Aracı kurumda çalışmıyoruz.
Yalnız Akan nasıl kapattı? Akan tırt ya.
Akan şeyde de 200 lot satılıyor sadece.
Ne oldu lan? Oğlum ne yaptın lan? <laughs> Açar mıyız? <clears throat>
Altı.
Evet, 1700 kişi olmuşuz bu arada.
Eş.
Valla akşam akşam serbest borsacı. <laughs> Aynen. O dükkanı bulup soyarım.
Güzel.
Gel Ali abi, ayıp ettin ya. Tahir hoş geldin. Yorum Spor Yatırım Kuruluşu.
<laughs> Çok iyiymiş lan.
O da iyiydi bak.
Bu güzel.
<laughs> Yardımcı mesleğiniz nedir? Yardımcı meslek bizde
Adres belli olsun diye geliyoruz iş yerine.
ha işte aynen. <laughs> Seyyar borsacı. <laughs>
<laughs>
Çok iyiydi. Çaylar şirketten. Çaycımız erken gitti. Haber de vermemiş.
Kaçmış? Altı şimdi 2 saattir onu arıyorum, bir bakayım şimdi.
Biz gidiyoruz dedi gitti. Evet, 2500 geldi şimdi şeyler. Veriler geliyor. 20 milyon 470 bin lot var. Hocam sizce bugün halka arz gelir mi? Zannetmiyorum ya. İş borsacı, iş borsacı yazmış birisi. Güzel.
Üstad geçen bayram tatilinde Samsun akraba ziyaretinde sanıyorduk. Katar'da görmüşler tatil yaparken.
Yok ya.
<laughs> Kapanışta emir verecek misiniz? Yok abi ya. Biz aldık alacağımızı. Bir şey yok. Üstad da 120-130 bin liralık. Bende de 150. Gidiyor mu reis? Dikkat et kendine. Görüşürüz. Netkat kaçıncı tavandı kardeş? Vallahi artık kaç oldu? 6, 7, 6 mı oldu? 7 mi oldu ya?
Şu saatten sonra risk işte.
Bu saatten sonra falcılık bürosu. Aynen fal bakıyoruz gel. Sana da bakalım. Neyse falın çıksın halin. Neyse halin çıksın falın. Neydi ya? Öyle bir şeydi.
Hı.
<clears throat> 6 mı oldu? İyi maşallah. 150 bin liralık mı? Ne diyorsun üstad? Evet 6 geçiyor. 2 dakika sonra karanlık odaya gireceğiz. Kapıyı çekin abi. Kimse dışarıda kalmasın. Karanlıkta <laughs> kim kime dumduma. <laughs> Kaç kişiyiz bu arada bakayım. Oh oh 1890 1900 kişi olmuşuz.
Ama abone gelmiyor.
Ne yapıyorsunuz bu saatte burada? <laughs> Niye geldiniz oğlum bu saat?
Abone abi ya o kadar ki.
Abone geliyor geliyor öyle deme üstad oluyor. Bak şimdi hepsine desem ki üstad abone olun desem hiçbiri kırmaz.
572 600 yapalım hadi 30.
Biri foto çekiyor. Üstad Trabzon Fener ne olur?
Bu hafta sonu mu maç?
Oğlum iddia bayım burası kardeş. <laughs> Azalmışsınız gibi geldi bana.
Bunu Barış'a sormak lazım.
<laughs>
Ya emir gelmedi benim mesela Netcat'teki bugünkü emir gelmedi.
Üstad fotoları çekiyor diyor. Sen ekran görüntüsü alıyorsun ya.
Dünkü emir he,
Her şeye dikkat ediyorlar var ya. Sağdan biri bir şey dese anında dinliyorlar. Var ya çok fenalar ha.
çakal bunlar ya.
Çok çakalsınız ha. Yatırım kanalı değil mi kardeşim? Yo, sohbet, yatırım. Öyle Fenerbahçe baba işte Astor. Niye geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Başımızın gözümüzün üstünüzde yeriniz var. Şimdi 2000 kişi olduk. Şöyle bir yayını beğenmiyorsunuz. 518 beğenimiz var. Bir beğenebilir miyiz? Gençler, abiler, ablalar, dedeler, nineler, yaşı büyük olanlar.
Allah.
Üstad Galatasaraylı hem de koyu. Çakallık değil para kazan. Evet açıldı mı? Geliyor. Geliyor. Kütahya'dan selam. Nereden yazıyorsunuz? Bir yazsanıza. Yurt dışından yazan var mı? Radarları açtık dinliyoruz. Vallahi az değilsiniz ha. <clears throat> Evet. Hazır mıyız? Çorum, Çankırı, Elbistan, Tarsus, Kahramanmaraş, Bodrum, Ankara, Sakarya, Afyon, anam, anam, anam. Dur lan ya. Meksika.
<laughs> Meksika mı yazdı?
Ya yalanım batsın.
Ha geldi.
Ankara.
Ama küçük lotlar, büyük lot satılmadı.
Evet güzel. Tamam yazmayın vazgeçtim ya. Çok hızlı akıyor. <laughs> Sakarya, Trabzon, İstanbul, Kütahya, Devrek, Paris, Erzurum, İsveç ve Amasya.
Şöyle şurayı yukarı çekebiliyor musun? Şurayı yukarı çek.
Ha, çekiyorum çekiyorum.
Küçük lotlar satıldı. Hep 25 lotun üzeri satılmadı.
Aynen aynen. Tamam yeter arkadaşlar yazmayın.
Oğlum iyi ki bir yaz dedik ya. Tamam oğlum. Vietnam, Zambiya, yalanım batsın, Batman. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bütün Türkiye'nin güzel insanları. 86 milyon olmuşuz. Artıyoruz her gün. <laughs> Her gün artıyoruz. Ne bu çocuk doğurma hevesi. Sakin olun. Evet, Etimesgut. Etimesgutlar bir gün sizle buluşacağız. İskenderun tamam. Şimdi arkadaşlar bu arada hiçbir şey satılmadı ha. Son dakikayı bekleyeceğiz. Oğlum yazma yazma tamam yaz. Aha. Hoppala. Umut. 1100 lira gönderdi. Kardeşim. Eyvallah. Kesene bereket.
Kesene bereket Umut kardeş.
ZGO'dan parayı vurdun kardeşim.
ZGO yine tavana gidiyordu en son.
Eyvallah. Yine evet.
Ne oluyor?
ZG eyvallah Umut kardeşim. Teşekkür ederim.
Biz yanlış hissedeyiz ya.
Arkadaşlar şöyle 1000 lira gönderen daha çıkmadı bak. Adam gönderiyor. Burayı TikTok yayınına döndürmeyin. 22 liracılar neredesiniz? 50 liracılar. E bir gösterin be kendinizi. Umut kardeşim eyvallah. Bu arada 9 geçiyor. Saniyeler kaldı arkadaşlar.
Bakalım hadi geldi şimdi. Geliyor. Bakalım.
Geliyor. Hazır mıyız? 8 lotlar, 25 lotlar.
Hep 7 kaldı ya.
Bu arada 2300 kişi olduk.
Çok az kaldı.
<clears throat> Ben varım. Saymalı don. Dur kardeşim sen her gün atıyorsun zaten ya.
Geliyor şu anda 25 lotlar.
Eyvallah kesene bereket. Şaka yapıyorum.
Vallahi hocam satılmayacak ya bence.
Nasıl gönderiliyor?
Satış olmayacak.
Alttan artıya basın. Evet 20 milyon 190 bin 16 milyon 16 bin 900 kişi emir vermiş. 20 milyon 180 bin saniyeler kaldı. Hadi bakalım. 20 milyon 150 bin 21 milyon 22 23
25, 27, 28,
28 milyon. Abdullah 5 lira gönderdi. Ya kardeşim senin canını yerim ya. Dur ben iade edeyim. İban attı. <laughs> 5 lira eyvallah. Kesene bereket kardeşim. Arkadaşlar <laughs> Allah razı olsun. Saymalı'dan eyvallah kardeşim.
27 milyon, 28 milyon.
28 milyon 160 bin lotla yola devam ediyoruz. Tavan şarkımız yok ama açarım inşallah. Tavan müziği gelmiyor bugün. Şeydeyiz çünkü. Para gönderenlere teşekkür ederiz arkadaşlar. Allah size daha çok versin. Bofa girer mi? Vallahi bilmiyoruz ya. Aspava.
Bofa bugün hiç giremedi.
Bofa bugün hiç giremedi bu. Evet bir de şeye bakalım. Beste'ye bakalım. Beste'de de 161 bin lot satılmış. Gene küçük yatırımcılar satmış. 33 milyonda tavanda emir var arkadaşlar. Ramazan'da fitre parasını da göndeririz size. Gönder kardeşim.
Yok canım estağfurullah ya.
<laughs>
Fitre parasını.
Başvar hoparlörü patlatacak. <laughs> Çok zoruma gidiyor. 18.20'de verdiğim emri vermedi. Kardeşim hayırlısı böyleymiş diyelim ya. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey var mı? Yok. Alamadıysak yani yapacak bir şey yok kardeş ya.
Vallahi hocam sen yine iyi aldın sabah.
Evet ya bana nasıl verdi? Ya size bir şey söyleyeyim mi? Ben bir tane 09.12'de yani 9'u 12 geçe sabah emir verdim.
Sabah.
5000 liralık aldı biliyor musunuz?
Benimkini de almadı lan. Bekliyoruz burada.
Ya işte. Nasip ya bu işler. Hocam Akan. Hocam biraz da sen mi konuşsan ya acaba? Bir denesen mi?
Evet arkadaşlar, güzel bir kapanış oldu.
Hadi biraz sen.
Borsada gerçekten artık 14 binler bizim için çok kritik bir dirençti. Ama artık orada bir kritik direnç kalmadı.
Ben de yeni aldım.
Baktığımızda hemen şuradan bakalım. Şuradan göstermek istiyorum. Evet, endeks kaçtan kapattı? %3'e yakın yukarıdan kapattık diye hatırlıyorum. Hemen bakıyorum. Evet, %2,85. Muazzam bir seviyeden 14.177'den kapatıyoruz arkadaşlar. Bugün gün içerisinde 14.196 puanı gördük. En yüksek seviyeye yakın bir noktadan günü tamamlıyoruz. Gerçekten çok iyi. Ben yorumlara bir bakayım. Yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Eğer hisselerle alakalı. Hocam Binho'ya bakar mısın? Binho.
Haftaya işe gireceğiz.
Binho. Binho'ya bakalım kardeşim. Yatay kapatmış 7.7 milyon alıcılı, 10 milyon satıcılı. Atatürk'üm kaç tavan bekliyorsunuz? Aselsan bakabilir misin? Aselsan'a bakalım kardeşim senin için. 301.50'den kapatıyor. 2,5 milyon alıcılı, 2.1 milyon satıcılı. Kademeler dengeli. Bankof 1 milyon 250 bin lot alırken Akbank'ta 1 milyon lotu satmış. Pegasus'a bakarım tabii ki de. Pegasus sizin köpeğiniz olsun.
Oraya girdim.
%5 prim yaptı. 2.9 milyon alıcılı, 2.2 milyon satıcılı. Bankof almış 5,5 milyon.
Onu biliyorum.
Garantide yaklaşık 2 milyon satmış.
Fiyat düşünce daha
Akan demiş bir arkadaşımız. Evet, Akan'a bakalım arkadaşlar. %4 düştü. Yani Akan'da biz lot bırakmadık arkadaşlar.
Gene gitti boş.
Onu söyleyelim. Zaten söylemiştik. Hem dün akşam söyledik. Hem WhatsApp katıla söyledik biliyorsunuz, WhatsApp katıl grubumuza. Bizim için Akan'ın artık gidecek yeri yolu yok dedik. 2.2 milyon alıcılı Akan, 5.1 milyon da satıcılı. Piramit almış 1.5 milyon, satan da Ziraat 2 milyon satmış. 3 ay bakalım %1 artıyla kapatıyor. 1 milyon 650 bin lot alıcılı, 2.9 milyon satıcılı. Bankof 1.4 milyon almış. Satan da Akbank 924 bin lot satmış.
Atanın puanlamasını yaptık.
Astor'u soruyor bir arkadaş. Astor'u bakayım arkadaşım. Astor karanlık odada 1 lira düştü. Yani 181
Infom var sende.
Hmm.
O zaman 20 geçiyor.
bakalım 183.40'ı da görmüş. Yani Astor saat 17.48'de bu
Ama şöyle bir şey var. Infoda piyasayı kabul ediyor.
Denedin mi?
şekilde.
İptal ediyor.
Ekranı şunu sunamıyorum. Matrix yanlış ekrandan gösteriyorum değil mi?
Yüksek fiyat dediğin zaten beyaz girdiğinde, yüksek girdiğinde zaten eşleştiği fiyat.
Matrix'i sunamıyorsun. Sunmuyor değil mi şu an ekran?
Sunuyor. Nereye basarsan orayı görüyorlar.
Öyle mi?
Şu an Matrix'i görüyorlar.
Bakayım. Emin değilim. Sanki bir tane ekran.
Yok yok, şu an Matrix'i görüyorlar ya. Ya yazsınlar ya. Ne görüyorsunuz şu an? Matrix mi? Hocam dur yazdılar şimdi ya birisi.
Ben bakayım şuradan.
Hocam dün, hocam Petkim, Smart, yeni merhaba. Tamam, Matrix'i görüyorlar. Ha, yazıyorlar yazıyorlar. Matrix. Matrix tamam.
Tamam. Matrix'i görüyorlarsa sorun yok.
Seni görüyoruz hocam demiş.
Astor'u şöyle <laughs> 2 milyon alıcılı, 1 milyon 250 bin lotta satıcılı Bankof almış. 5 milyon 650 bin lot. Bayağı iyi almış. Bursa 2 milyon, tacirler 1 milyon satmış.
5.85 80 şey tavan kaç?
Evet. 1464 kişiyiz ama beğenimiz sadece 794.
Açıldı tavan.
Orayı 1000'in üzerine çıkartabilir miyiz arkadaşlar? Beğeni 1000'in üzerine çıkarmak istiyorum.
Açılmaz değil mi? Biliyor musun? 15 milyon.
Ondan sonra hisselere bakacağım. Evet, birisi Alfas yazmış. Birisi şurada yukarıda birisi ne yazmış?
Kanka bence 89'da 89 bir hesap makinesi
Enka demiş. Enka'ya bakalım.
Yok yok orada değil.
Enka'da bugün %5 yapanlardan, hatta %6,5 yapmış.
Hesap makinesi açsana.
Evet, güzel.
89 2 bölsene.
480 bin not alıcılı, 400 bin not satıcılı. Burada QNB 1.4 milyon almış. Bankof'ta 1.9 milyon satmış. Hadi beğeniyi 855'te kaldık. Hadi 1000'in üzerine çıkartalım arkadaşlar beğeniyi.
86 7 55 85.
Bir 1000 üzerine çıkalım, hisselere bakacağım. Arf Bio demiş bir arkadaşımız.
Tamam 20'de kesiyor.
Arf'ye hemen bakalım.
Tam 20 olduğunda basalım.
1.6 milyon alıcılı, 1.5 milyon satıcılı.
Yani tam gel buraya.
İş Bankası 200 bin not almış. Bankof'ta 287 bin not satmış.
Var mı tam? 80 bin geçiyor.
Paseu bakalım.
Ya sen zaten uzuncusun ya. Tam bas.
Paseu taban olmuş.
Bekle.
282 bin lot var tabanda.
Tam burası 20 olduğunda yani. Da verir ya zaten ya herhalde. Ondan sonra da
Özata Denizcilik
Kaç defa denemek
86'ya da şeye de devre kesmenin üstüne biraz hani yarım baktığında kalın tavan var ya.
117 bin lot alıcılı, 59 bin lot satıcılı. Invest AZ 73 bin lot almış.
Devre kesmenin üstüne biraz daha vurabilirsin.
Satan da ünlü 85 bin lot satmış.
Ortalarsın.
En büyük doğru.
Hala 900 beğenimiz var arkadaşlar.
He?
Bakın 1100 kişiyiz. Şu beğeniyi bir basalım arkadaşlar.
Ben öyle yapıyorum. Mesela bugün
Sadece 100 beğeni istiyorum ya. 100.
20'de devre kesme olarak.
100 beğeni. Pegasus'a baktım.
He?
Kıraç Galvaniz yazmış birisi.
Belli YouTube'da öne çıkıyor.
Kıraç'a da bakalım.
Videolar öne çıkıyor.
Kıraç Galvaniz'de bir bakalım hemen. Kıraç tarafına.
Üstad gidek mi ya?
Biraz daha hisse söyleyelim, ondan sonra gidelim.
Ben hazırlanayım o zaman.
Tamam, sen yavaştan hazırla.
Senin yolun yakın.
Kıraç 740 bin not alıcılı, 133 bin not satıcılı. Info 55 bin not almış. Bankof'ta 120 bin not satmış. Alves Kablo çok yazdın. Bakalım.
Alves 20 bin lot alıcılı, 28 bin lot satıcılı. Ziraat 7800 lot almış. Info 21 milyon bu lotu satmış. Bankof'ta 11 milyon satmış. İlginç bir hareket. %6'da düşmüş hisse bugün. Sasa yazmış birisi.
Saati şeyini bilgisayarın saniyesini al.
Sasa %6,5 yükselmiş. 450 milyon alıcılı, 178 milyon satıcılı.
Ha tamam.
Akbank 250 milyon almış. Bankof 158 milyon almış. Satan da Info 104 milyon satmış.
20 dakika sürüyor sana.
Alfas.
Almak istedim.
Alfas'ta da 200 bin not alıcılı, 615 bin not satıcılı. Bankof 211 bin not almış. İş Bankası 360 bin not satmış. Altın S1. Altın S1 %2 düşmüş. 1.7 milyon alıcılı, 2.4 milyon satıcılı. Garanti 638 bin not almış. Bursa 804 bin not satmış. Evet arkadaşlar.
Gidiyor muyuz? Kapatıyor muyuz?
Kapatıyorum. Ya birisi ARDZ ve CV Enerji'yi çok yazdılar. Onları da söyleyip öyle kapatıyorum. Hadi. ARDYZ. Bakalım. %3 yükselmiş. 255 bin not alıcılı, 358 bin not satıcılı.
Akan'a da baksana ya son kez.
Baktım mı Hakan'a?
Arkadaşlar akşam Üstad videoyu çekecek ya orada
Çok baktım ya. CV Enerji 7 milyon alıcılı, 10 milyon satıcılı. İş Bankası 677 bin not.
şey yapar, söyler.
Gedik'te 2.7 milyon satmış. Hadi bir Akan. 2.2 milyon alıcılı, 5.1 milyon satıcılı.
19 geçiyor.
Piramit 1.5 milyon almış. Ziraat 2 milyon satmış Akan.
Hemen onaylayınca onaylar mı?
Evet, hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Aynen. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Görüşürüz.
Yarın sabah bir aksilik olmazsa tekrar görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.